Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün işlemiş olduğumuz ayet-i kerime En'am suresinin on yedinci ayet-i kerimesiydi. Ve iyyemseskallahu bi zurrin felâ kâşife lehu illâhu. Eğer Allah sana bir bela, bir musibet, bir zarar dokunduracak olsa ondan başka hiç kimse senin önünü açamaz. Yani o belayı, o musibeti Allah'tan başka hiç kimse def edemez. Ve yemseske bi hayrin, yine Allah sana bir hayır takdir etmişse fehu ala kulli şeyin kadir. O Allah her şeye kadirdir. Yani Allah'ın sana takdir etmiş olduğu o hayrı, o güzelliği engelleyebilecek olan hiçbir güç, hiçbir kuvvet yoktur. Dün dedik ki hayrın ve şerrin sahibi Allah'tır. Başımıza her ne gelmişse mutlaka Rabbi Zülcelal'in elinden ve Rabbi Zülcelal'in onayıyla çıkmıştır. Bir bela, bir musibet gelmişse o bela ve musibetlerin geliş sebepleri vardır. Bazılarını biz çekeriz, bazılarını Rabbi Zülcelal bizi imtihan etmek için gönderir. Zekat vermeyiz, kuraklık belasıyla karşı karşıya kalırız. Öşür vermeyiz, Rabbi Zülcelal yağmuru kesiverir. Bakın bu bizim kendimizin belayı, musibeti paratoner gibi çekmemiz demektir. Ya da bir günah işlemişizdir, Rabbi Zülcelal o günahımızda ahirete gitmemizi istemez, bizim günahlarımıza kefaret olarak bela verir, musibet verir. Ya da Eyüp Aleyhisselam gibi, ya da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi, ya da İbrahim Aleyhisselam gibi başına bela idareciler tasallut eder, makamı yükselsin, örnekliği artsın diye. İlla da başımıza gelen belalar, musibetler sadece günahımızdan dolayı olmaz. Eğer öyle olmuş olsaydı her başına bir musibet gelen mutlaka adi bir günahkar olması lazımdı ki bu peygamberlerin başına gelen musibetleri açıklamamız mümkün olmazdı o zaman.
Evet, başımıza her ne gelmişse Rabbimizin izniyle gelmiştir. Ondan başka kimse bizim başımızdan o musibeti, o belayı def edemez. O zaman biz başımıza bir bela, bir musibet geldiğinde kime yalvaracağız? Kimin kapısında duracağız? Kimden dileneceğiz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas radıyallahu anh'a ne diyordu? İsteyeceğin şey yalnız Allah'tan iste. Ağyarın kapısında dilencilik yapma. Yani aciz olan, aciz olan, kendine bile gücü yetmeyen o insanın kapısına varıp da dilencilik yapma. Allah'tan iste. Biz Rabbimizden isteyeceğiz inşallah. Sıkıntılarımızın çözümü, hastalıklarımızın şifası, belaların defedilmesi, borçlarımızın ödenmesi, üzerimize oynanan oyunların bozulmasını biz Rabbimizden isteyeceğiz. Ona yöneleceğiz. Ona yönelirken de kulluğumuzu gözden geçireceğiz. Daha iyi bir kul, daha iyi bir mümin olmak için de bir çabamız olacak. Ve huvel kahiru. Kesinlikle kahhar olan odur. Yani kahreden odur. Kahretme etkisine sahip olan odur. Fevka ibadi, kullarının üzerinde. Kahretme etkisi yalnızca Allah'ındır. Biz dilediğimizi indirir, dilediğimizi kaldırırız diyen sahte ilahlar vardır dünyada. Yani biz insanlar üzerinde kimisini başa tac ederiz, kimisini yerde paspas ederiz diyen sahte ilahlar vardır. Onlara eyvallah etmeyin. Onlara eyvallah etmeyin. Çünkü Rabbi Zülcelal sinek onlardan bir parça alsa onlar sineğe bile engel olamazlar diyor. Çünkü acizdir insan. İnsan acizdir. Öyleyse onlar ateş olsa cürümleri kadar yer yakarlar. Seni tehdit ederler. Senin başına olmadık belaları sararız derler. Makamlarını kullanmaya çalışırlar. Mevkileri kullanmaya çalışırlar. Paraları kullanmaya çalışırlar. Ama şunu bilin ki Rabbi Zülcelal len yadurrukum illa eza. Onlar ama onlar seni yerde paspas ederim diyenler, seni süründürürüm diyenler, bu dünyada sana yaşam hakkı tanımam diyenler, len yadurrukum illa eza. Onlar sana hiçbir zaman zarar veremezler. Zarar veremezler. Ancak verdikleri bir ezadır, bir sıkıntıdır. Zarar ahireti kaybetmektir. Rabbim diyor ki ahireti kaybetmediyseniz dünyadaki ezalar gelip geçicidir. Sen olayın sadece görünen boyutunu görürsün. Yani Habibün Neccar'ın tekmelerle, tokatlarla e, ciğerlerinin, bağırsaklarının yere döküldüğünü görürsün. Ama onun yaşadığı alemde cennete girdiğini, keşke kavmim şu nimetlere erdiğimi görselerdi dediğini görürsün.
Evet, onlar eza edebilirler, sıkıntı verebilirler ama verdikleri sıkıntı hiçbir zaman sana zarar boyutunda olmaz. E zarar etmediysek dünyadaki ezalar gelip geçicidir. O ezayı çektirenler bir gün mutlaka bunun bedelini en ağır şekilde ödeyecektir. Ve huvel hakimul habir. O Allah hakimdir. Hepsinden haberdardır, habirdir. Evet. Her şeyden haberdar. Hiçbir şey ondan gizli değildir. Öyleyse biz Rabbimizden isteyeceğiz. Rabbimize dayanacağız. Rabbimize güveneceğiz. İsteklerimizi ona havale edeceğiz inşallah. Bugünkü ayet-i kerimemiz kul de ki eyyü şeyin ekberu şehadet. Hangi şehadet daha önemlidir? Niye söylüyor bunu Rabbi Zülcelal Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme? Mekke'nin ileri gelen müşrikleri geliyorlar Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme. Ey Muhammed, sen ikide bir ben Allah'ın peygamberiyim, ben Allah'ın elçisiyim, Allah beni size gönderdi falan diyorsun. Ama biz senin lehine şahitlik yapabilecek, senin doğru söylediğine tasdik edecek hiçbir kimse bulamadık ya. Hatta Yahudilere gittik, Hristiyanlara gittik. Çünkü onlar da senin gibi ilahi bir dine inanan insanlar. Herhalde senin lehine şahitlik yaparlar dedik. Vardık onlara, onlara da sorduk. Ama onlar seninle alakalı ellerindeki kitaplarda hiçbir bilgi olmadığını söylediler. Kusura bakma, biz sana inanmayacağız. Eğer senin lehine şahitlik yapacak birisi varsa tamam, göster o şahidi. Sanki daha önce mucizeler gördü de inanmışlar gibi hainler. Sanki mucizelere inanmışlar gibi şahit istiyorlar. Rabbi Zülcelal işte onu diyor. Kul eyyü şeyin. Hangi şey? Ekberu şehadet. En büyük şehadet hangisidir? Onlara diyor sor sen ya. Yani en büyük şehadet hangisidir? Kulillah. De ki Allah şehidun. Allah şahittir. Beyni ve beynekum. Sizinle benim aramda Allah şahittir. Evet, hemen bu ayet ve uhiye ileyye ve bana vahyolunuyor. Hadel Kur'an, bu Kur'an bana vahyolunuyor. Şahitliğimin en büyük eseri bu Kur'an'dır. Rabbim benim lehime şahitlik yapıp bana kitap gönderiyor. Niye? لِاُنْذِرَكُمْ bih. Onunla sizi uyarayım. Ve men bela. Veya da benden sonra kime bu Kur'an ulaşırsa onlar uyarılsın diye. Ne sadece o günkülere, ne sadece bize, hepimize. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra kıyamete kadar gelecek olan Kur'an'ın muhatabı bütün bir insanlıktır.
Eynekum, gerçek olduğuna leteşheddûne, şehadet mi ediyorsunuz? Enneme Allahi ilahen uhra. Allah'ın dışında başka ilahlar olduğuna siz şahitlik mi ediyorsunuz? Yani böyle bir şeyin doğru olduğuna mı inanıyorsunuz? Kul de ki la eşhed. Kesinlikle ben böyle bir şehadette bulunmam. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Rabbim diyor bana kitap gönderdi. O kitapla sizi uyarayım, ikaz edeyim diye. Bakın bu kitabın gereğini yerine getirirseniz sonu cennettir. Bunu size anlatayım. Bu kitabın gereklerini yerine getirmezseniz, beni peygamber bilmezseniz, Allah'ı tek bir ilah bilmezseniz o zaman gideceğiniz yer cehennemdir, bilin diye söylemek için Rabbim bana bu Kur'an'ı vahyetti. Kur'an geldikten sonra onu yalanlayanlara artık azap hak olmuştur. Kur'an'dan haberdar olmayan, hiçbir şekilde Kur'an'ın bilgisi kendisine gelmeyen, bulunduğu dilde Kur'an'ın hiçbir bilgisi olmayan insanlar muaftır. Ancak bakın özellikle bizim mezhebimizin bu anlamdaki görüşü şu. Bir kimse hiçbir şekilde Allah'ın peygamberine ve kitabına muhatap olmadıysa, duymadıysa, şu anda dünya üzerinde hala Afrika'da balta girmemiş ormanlar var mı? Var. Hala yerliler var mı? Var. Teknoloji sokmayanlar var mı? Var. İşte bu adam nereden duyacak peygamberi? Nereden duyacak Allah'ın tekliğini? Ha, onlara tek bir tane sorumluluk düşüyor. O da şu: bir yaratıcı var. Bu güneşi doğduran bir yaratıcı var. Bu ayı doğduran bir yaratıcı var. Kışın tıkır tıkır kuruyan ağaca su veren, canlandıran bir yaratıcı var. Bu nehirleri akıtan bir ilah var, bir yaratıcı var demesi yeterli. Ancak imkan olduğu halde onlara Allah'ı anlatmayan, onlara peygamber anlatmayan, onları kitapla buluşturmayan alimler sorumlu olacak. O alimler sorumlu olacak. İşimiz zor. İşimiz çetrefilli, sıkıntılı. Gerçekten çok çalışmamız lazım. Ama hepimiz emri bil maruf, nehy anil münker, yani iyiliği emir, kötülükten nehi sadece benim ya da herhangi bir hocamızın, bir üstadımızın işi değil, senin de işindir. Herkes kendi bulunduğu çerçeve içerisinde Allah'ın emirlerini insanlara anlatmakla mükelleftir. Allah'ın sözünden başka hiçbir söz olamaz. Bakın, Allah'ın sözünün üzerine, Allah'ın şahitliğinin üzerine hiçbir şahitlik olamaz. İmam-ı Şafii atfedilir.
Adamın birisi gelir. Ey imam, Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet var. Bir de bu konuyla alakalı şöyle bir hadis duydum. Sen bu konuda ne dersin? İmam-ı Şafii'nin rengi atar, canı sıkılır, damarlar ortaya çıkar. Sen beni ne zaman kiliseden çıkarken gördün? Ey imam, ben böyle bir şey mi dedim? Sana Hristiyansın mı dedim? Sana gavursun mu dedim? Ya bir konuda Allah bir şey demişse, peygamber bir şey demişse, ondan sonra hala yorum yapabilmek için ancak Hristiyan olmak lazım, gavur olmak lazım. Müslümana düşen ne? Müslümana düşen ale ra's vel ayn, başım gözüm üzerim Allah'ım. Sen söylemişsin, peygamberin de beni tefsir etmiş, açıklamış, anlatmış. Bana düşen uymaktır, itaat etmektir. Yorum yapmak hiçbir zaman ama hiçbir zaman Müslümana düşmez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şahidim Allah diyor ya, onunla alakalı bir hikaye anlatılır. Şahidim Allah. Benim diyor şahidim Allah'tır. Bir adam gemiyle bir sahil kasabasına gelir. Tüccardır, alacaktır, satacaktır. Ama hasbelkader parasını kaybeder. Parasını kaybeder. Çalınır, yok olur. Yani parasızdır artık. Ama adam zengin, tüccar. Orada birilerine der ki, bak kardeş, ben yolda kaldım şu anda. Paramı kaybettim. Sen bana bir miktar borç ver. Ben memleketime döndüğüm zaman şu tarihte senin paranı göndereceğim, getireceğim. Kardeş, kefilin kim? Yani kefilin olmadan, şahidin olmadan ben sana bu kadar parayı nasıl vereyim? Kardeş, bak gemiyle geldim diyorum. Hiçbir tanıdığım yok, eşim yok, dostum yok. Olsa onlardan isterdim. Sana kefil göstereceğim birisi olsa zaten ben ondan isterdim. Öyle bir kimse yok. Benim tek bir kefilim var. Tek bir şahidim var. O da göklerin ve yerin Rabbi olan Allah'tır. Ondan başka sana göstereceğim benim kefilim yok. İstiyorsan onun kefilliğini kabul et. Ondan daha güzel kefil olur mu ya? Bir kimse, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisidir, ödeme niyetiyle borçlanırsa Allah o kimsenin borcuna kefildir. Hadis-i şerif. Bir kimse ödeme niyetiyle borçlanırsa Allah o kimsenin borcuna kefildir. Hele bir de bu adam hem ödeme niyeti var hem de kefil istenince Allah kefil olarak gösteriyor.
Tamam diyor. Allah'ın kefilliğini kabul ettim. Al bu kadar parayı. Ne zaman göndereceksin? Ne zaman getireceksin? Altı ay sonra. Altı ay geçer ama kar, kış, kıyamet. Ne bir gemi bulabilir, ne bir vasıta bulabilir. Bulamaz. Ama ya ben Allah'ı kefil gösterdim. Hiçbir şey için değilse Allah'ın kefilliğini boşa çıkartmamam için ben bu parayı göndermem lazım. Hiçbir yol bulamaz. Der ki Rabbim kefilim sensin. Aklıma bir şey geldi, bunu yapacağım. Bir kütüğü alır, içini boşaltır, içine parayı koyar, bir mektup koyar, güzelce kapatır. Der ki Allah'ım bu borç senin borcundu. Ne olur Allah'ım bu borcu sahibine ödet. Evet, biz de borçlanıyoruz ve Allah'ım borcumuzu harama bulaşmadan ödeme gücünü bize nasip et diyoruz. Evet, o da kütüğü attı denize. Ama üç beş ay sonra hava duruldu. Yine borcu kadar parayı cebine koydu. Bindi gemiye, o sahil kasabasına yine de vardı. Adama, kardeş ben sana borcumu gönderdim. Sana ulaştı mı ulaşmadı mı bildiğim yok. Şimdi tedbir amaçlı yine de borcumu getirdim ben. Adam der ki kütükle gelen para değil mi? Evet, geldi mi? Geldi der ya. Evimin kenarına baktım, böyle bir kütük. Dedim ki alayım da bunu ya, şey yapayım, kırayım, yakayım. Kırdım ki içinden bu çıktı. Evet, sen Allah'ı şahit tutarsan Allah senin elini boşa çıkartmaz Allah'ın izniyle. Kefilimiz Rabbimiz olacak. Şahidimiz Rabbimiz olacak. Kesinlikle o zaman elimiz boşa çıkmayacak inşallah. Kul innema huve ilahun vahid. İşte o Allah tek bir Allah'tır. Eğer Allah bir değil de birkaç tane olsaydı, güneş bu düzenini devam ettiremezdi. Mutlaka birisi nöbet bende değiştireceğim sistemi derdi. Ama binlerce yıllık dünya tarihimizde bakıyorsun, güneşin doğuşu batışı aynı değişmemiş. Tek bir ilah var çünkü. Tek bir kanun koyar var çünkü onun yapmış olduğu kanunu kimse de bozamaz, bozmaya gücü yetmez.
Hadis işleyecektim ama bir kıssa aklıma geldi. Şahitlikle alakalı. Onu anlatayım inşallah da ondan sonra becerebilirsem hadis anlatırım. Yani olayın anlaşılması açısından. İki delikanlı Hazreti Ömer'in huzuruna bir adamı getirirler. Ey Ömer derler, bu adam bizim babamızı öldürdü. Bu adam bizim babamızı öldürdü ve biz kısas istiyoruz. Adam anlatır. Evet, kötü bir niyeti yok ama gerçekten çocukların babasını öldürmüştür. Hazreti Ömer der ki doğru, kısas gerekir buna. Adam, ey emir el müminin, bak ben tüccarım. Memleketimden buraya ticaret yapmaya geldim. Çoluk çocuğumun haberi yok. Alacaklarım var, vereceklerim var, borçlarım var. Beni ahirete borçlu gönderme. Ne olur bana üç gün müsaade et. Gideyim, üç gün içerisinde çoluk çocuğumla helalleşeyim. Alacaklarım, vereceklerim ayarlayayım ve kısas için huzurunuza geleyim. Gülerler tabii. Ehe, sen buradan gideceksin de üç gün sonra kuzu gibi boynunu uzatmaya geri geleceksin, öyle mi? Mümkün değil. Ey Ömer, izin verme. Kefil yok, şahit yok, bir şeysi yok. Hazreti Ömer der ki eğer bir kefil gösterirsen sen gelmediğin zaman senin yerine ölümü göze alacak birisi olursa o zaman sana izin var. Adam şöyle bakar etrafa. Yani bana şahitlik yapacak birisi var mı? Bana kefil olacak birisi var mı? Ebu Zer radıyallahu anh'ın gözüyle kestirir. Der ki şu kardeşim bana kefil olur der ya. Hazreti Ömer, ey Ebu Zer, kefil olur musun sen bu adama? Bak gelmezse üç gün içerisinde bunun yerine sen kısasa tabi olacaksın, haberin olsun ha. Ebu Zer der ki tamam der ya. Madem böyle arzu etmişler onların yerine ben kefilim. Adam hakikaten gider. Üçüncü gün akşam namazı vakti, herkes mescitte namazı bekliyor ama gözler yolda, diğer göz Ebu Zer'de. Acaba Ebu Zer ne yapıyor? Adam üçüncü gün geçmiş, henüz gelmemiş. Gelmeyi verseler Ebu Zer radıyallahu anh kısasa tabi olacak. Ama bir bakarlar ki toz duman içerisinde o atlı geliyor. Hazreti Ömer der ki bir adam yerine birisini bulmuşsun. Senin yerine kefil olan birisini bulmuşsun. Niye geldin? Ya der, niye gelmeyeyim? Eğer ben gelmemiş olsaydım daha sonra benim gibi zor durumda kalan bir kimseye hiç kimse kefil olmazdı. Gayrimüslimler, bizim dışımızdakiler, ya Müslümanlar da birbirine hiçbir güven yok abi. Kimse kimseye kefil olmaz derdi. Müslümanın güvenilirliği zedelenirdi. Ondan dolayı geldim.
Ebu Zer radıyallahu anh sorar Hazreti Ömer. Sen niye kefil oldun? Ya bu kadar insan varken Rabbim bunun gözüne beni kestirmiş ve bu benim için şahitlik yapar demiş. Bana güvenmiş. Ben bu kardeşimin bu beklentisini nasıl boşa çıkartabilirdim? Ondan dolayı kefil oldum. Gençler bakarlar ki bir tanesi Müslümanların güvenilirliğine halel gelmesin diyerek ölüme gelmiş, boynunu ipe uzatıyor. Öbürü, öbürü Müslümanlar birbirine yardımcı olmuyor demesinler diye Allah'ın rızasına, takdirine rıza göstermiş, boynunu uzatmış. Biz hala neyin sevdasındayız ya? Biz de ey emir el müminin bu kardeşimize hakkımızı helal ettik, fedakarlık yaptık, kısastan feragat ettik, varsın gitsin yoluna derler. İşte Allah'ın şahitliği, Allah'ın kefilliği insanı her yerde kurtarır inşallah. Bizler de Rabbimizi kendimize kefil edelim. Biz de Rabbimizi kendimize şahit edelim inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.